Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç, ay burcu yengeç olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili yengeç burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım bir hafta içinde seni neler bekliyor sevgili yengeç burcu. Son, yani sekiz dokuz Mayıs, hatta dokuz Mayıs sonrası e, alabilirsin yengeç burcu. Hemen şöyle bir bakalım. Kılıç ikilisiyle başladık arkadaşlar. Kartların tamamını çekelim. Değnek beşlisi bakalım. Kartların tamamını çekelim ve bu şekilde yorumlarımızı yapalım. Yengeçlerde yine bir gitme temaları hakim. Ermiş kartı, bir bakalım nedir diyelim. Kupa Prensi. Kartlarımızın hepsini açalım ve bu şekilde yorumlarımıza başlayalım. Burada bir e, değnek dokuzlusu kendisini attı arkadaşlar. Bir tartışma ortamı var, yani bir gerginlik var ama hani burada bir şeyler de dönüşecek aynı zamanda yengeç burcu. Tılsım Kraliçesi. Ben buradayım diyorsun, kendini gösteriyorsun. Hemen şunu bir alalım. Kılıç dokuzlusu. Arkadaşlar bakın o kadar korku, yani böyle korku var, tedirginlik, kaygı var. Geleceğimi göremiyorum ya da bu sadece gelecekle ilgili de değil. Yani şu an yengeç burçlarının uğraştığı bir konu var arkadaşlar. Şimdi zaten anlatacağım. Önce dikkat etmen gereken şeylerden bahsedeceğim ve sonrasında diğer enerjileri okuyacağız arkadaşlar. İmparatoriçe kartı, değnek prensi, değnek üçlüsü, son kart gelsin. Değnek dörtlüsü. Tamam, burası çok güzel <laughs> ama bir tane daha alacağım. Şuna bakalım. Hmm. Şimdi öncelikle ilk mesaj şu, kupa üçlüsü. E, şunları alalım arkadaşlar ya, çünkü burada çok önemli bir mesaj var. Şimdi sevgili Yengeç Burcu, öncelikle hava grubu, Kova, Terazi, İkizler ve Koç, Aslan, Yay arkadaşlar. Daha çok böyle bir terazi, ikizler, e, evet ateş, ateş grubu ve hava grubu kişilerine birazcık dikkat etmende fayda var. Ama her zaman söylüyorum, yine altını çizeceğim ki etrafımızda bir tane yay yok, bir tane terazi yok sevgili Yengeç Burcu. Ona karşı dikkat etmende, hani ona göre tedbirini almanda fayda var. Hani burçlar önemli değil, kişiler o enerjileri de yansıtıyor olabilir. Yani tarotta burç çok önemli değil. O enerjileri yansıtıyor olabilir. E ama yine dediğim gibi hani bir tane yay yok, bir tane tera- terazi yok. E, sen durumuna göre al. Yani sen, sonuçta toparladık. Şimdi ilk dikkat etmen gereken şeyler şu. Şimdi burada evet bazı negatif durumlar var sevgili Yengeç Burcu. Ama hani şimdi onları bir anlatayım. Bak, hırsızlık, çalıntı, kayıp, yalan, dolan, özellikle arkadaşlar sağlıkla ilgili konuları olan arkadaşlarım varsa. Tabii bunu sadece sağlığa vurmayalım. Hayatının geneliyle ilgili, yani alışveriş yaptığın yerler, gittiğin yerler, sağlığınla ilgili durumlar, maddiyatın, Bütün konuları kapsayan bir etki bu. Burada yanıltıcı etkilere karşı dikkat et. Çalınma, hırsızlık, kobay, hani kobay diye bir kelime vardır ya, yanlış mı söyledim bilmiyorum da, kobay olarak kullanılmak, birilerinin seni bir şeye yem etmek istemesi ya da senin bir şeyini kendi çıkarı için kullanması arkadaşlar. Şimdi bakın kelimeleri bu şekilde, aslında bunu tek tek örneklendirebiliriz. Ama hani yanlış yere gitmesin ya da yanlış anlaşılmasın, yanlış imaj oluşmasın diye ben söylüyorum, siz ona göre alın lütfen. Hani zaten herkes alması gereken mesajı alacaktır. Burada evet, e, kobay ve kurban olmamaya dikkat et sevgili Yengeç Burcu. O yüzden bir haftalık süre içerisinde. Şimdi kılıç yedilisi şeytan karşıtı, yani tedbirli olman çok önemli. Tedbirli ol, uyanık ol, attığın imzalara çok dikkat et. Bir yere gidiyorsan bir iş için, dediğim gibi bu bir sağlık kontrolü de olabilir, bir şeyleri toparlamak da olabilir. Çok tedbirli olman lazım. Halletmen gereken işlerde işin uzmanından destek alman gerekiyor dedi senin için. Şimdi burada e, bu hafta bir değişim olacak hayatında, bir dönüşüm olacak, bir şeyleri bitireceksin. Ciddi bir değişim dönüşüm, bu bir farkındalık, bir şeylerin açığa çıkmasıyla ilgili bir etki var. Şimdi burada bir diğer etki de şu, rakiplerin düşmanları. Şimdi bak, değnek beşlisi, kılıç dokuzlusu, geceleri bir uykusuzluk var. Ya bakın değnek dokuzlusu, kılıç dokuzlusu enteresan yani. Ama bir taraftan kraliçeler, imparatoriçeler de havada uçuşuyor. Yani burada şimdi bak, rakiplerine, düşmanlarına karşı dikkat et, bu bir. Gittiğin yerde, işte ne bileyim yolda, seyahatte olabilir, e, herhangi bir yerde olabilir. Böyle bazı tartışmalar, münakaşalar, özellikle hava ve ateş grupları. Böyle çok... E, ama burada ikiye ayrılmış arkadaşlar ya. Hani böyle her zaman dediğim gibi zaten tek bir burçtan ibaret değiliz ama bak şimdi kavga, gürültü, rakipler, düşmanlar, bunlara dikkat et. Geceleri seni uykusuz bırakan hani böyle tatsız bir durum var. Bir kaygı, bir endişe, iki seçenek arasındasın. Yani bak onu mu yapsam, bunu mu yapsam, o mu doğru, bu mu doğru? Hani halinde, tutumunda ya da hareketinde bile bir dengesizlik olabilir açıkçası. Şimdi ona gel- geleceğim ama burada bak dedik ya, kavga, gürültü, dikkat et burada. Şu var arkadaşlar bakın. Hava grupları ve ateş grupları. Yine altını çizdim. Hani en başta söylediğim şeyleri unutmayın. Hani aynı burçtan birkaç kişi olabilir hayatında. Burada böyle uzun süredir düşünen ve sana hani diş biledi deriz ya. Bu kişinin gereksiz yere bir huzursuzluk çıkartması olabilir. E, ufak bir gerginlik, ufak bir iletişim e, sıkıntısı mı denir, ne denir, laf sokmak mı denir, hani nasıl algılarsanız algılayın. E, buna karşı bir dikkat et sevgili Yengeç Burcu. Ama şimdi bak bu kötü mü? Değil aslında. Çünkü burada bir farkındalık oluşacak. Yani hani aslında duyduğumuz, gördüğümüz hiçbir şey boşuna değil ve asla tesadüf değil ya arkadaşlar. Burada sözel olarak da bir saldırı, bir e, münakaşa söz konusu olabilir. Ama diyor ki bak burada bir farkındalık oluşacak.
Oluşacak. Hani sende bir eksik varsa bunun farkına varabilirsin. Ya da o karşındaki kişi veya kişilerin gerçek yüzüyle ya da olayın gerçek yüzüyle e, bir şeyleri açığa çıkartabilirsin. Burada birileri birazcık seni bir alt etmek istiyor. Bak çalıntı, hırsızlık, evet manipüle edelim, kavga çıkartalım, bir şeyler olsun falan ama evet burada bir farkındalık var, bir dönüşüm var ama ben şunu gördüm ya. Hani böyle çok inatçı, ben dediğim olsun, dışarıdan böyle çok tatlı, çok mülayim gözükebilir. İnadına birileri sana bir şey yapmak isteyebilir. Onu da altını çizelim. Ama dediğim gibi burada yengeçler ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Hani eğer sende hani vurdum duymaz, hani bilmeden bilmeden yaptığın bir şey varsa karşı taraf hani sende bir farkındalık oluşturabilir. Tamam mı? Hani burada kötü bir şey yok arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Ee, ama şöyle bir durum var. Evet diğer etkileri de saydım tek tek, tekrar etmeyeceğim. Burada nasıl biliyor musun? Sen kendini ortaya çıkartıyorsun. Ve diyorsun ki bak aslında gerçek olan benim. Gerçek his, hislerim, bolluğum, bereketim, maddiyatım. Ya burada havada kalan bir şeylerin, hani böyle hep kullanıyorum ya ben yalak şambalak, havada kalmak, işte anlatabiliyor muyum? Böyle hani sarkaç bir durum var. Yani e, sa, çok böyle dağınık bir durum var ortada. Bu hafta o ortaya şey gibi çıkacak. Hani böyle çok sağlam, topraklanmış bir şekilde, filizlenmiş bir şekilde çıkacak. Kalıcı bir durumdan bahsediyor açıkçası. Ve sen kendini gösteriyorsun. Şimdi burada bak özellikle toprak grupları Boğa, Başak, Oğlak. Bu kişilerden gelecek olan çok güzel destek var. Maddi olarak, manevi olarak her anlamda ve ben burada senin kendini ortaya çıkarttığını görüyorum. Kendi eksiklerin varsa bunları ayıklayıp ortaya çıkacak, çıkartacaksın. Yani ben burada bayağı bir yüzleşme gördüm arkadaşlar ya. Ve senin korktuğun, kaygı duyduğun o kadar çok şey var ki. Geceleri uykusuzluk, tedirginlik, bir şey mi oldu, bir şey mi olacak, tercih yapacağım ama hangisini seçmeliyim, hangisi benim için doğru, gitmek istiyorum ama nedir yani bak cesaret edemediğin, korktuğun, adım atamadığın bir şeyden bahsediyor aynı zamanda. Değnek üçlüsü. Şimdi bak değnek dörtlüsü, bakın değnek üçlüsü, değnek dörtlüsü arkadaşlar. Geçişe bakar mısınız yani sıralamaya? Cesaret edemediğin, korktuğun, kaygı duyduğun, endişelendiğin ne varsa bunu yap diyor terazi, e, Yengeç Burcu. Teraziden açıklıyorum ama terazilerden destek alabilirsiniz. Bunu yap diyor. Yani cesaret bu hafta senin için ana gündemin olacak ve diyeceksin ki gerçek olan benim, diğerleri illüzyon. Tabii böyle değil ama hani kısmen o şekilde görebilirsin aynı zamanda. Kendini ortaya koyduğunda, cesur davrandığında, adım atmak isteyip de bir türlü adamadığın, atamadığın, yani bu kariyerin, yeteneklerin, mesleğin, kendini gösterdiğin alanlar, bağımlılıkların olabilir aynı, aynı zamanda.
Çok özür dilerim. Bağımlılıkların olabilir aynı zamanda. Yani buradaki şeytan onu da gösteriyor olabilir ki öyle zaten. Bağımlılıkların, yani ne bileyim bir spora başlamak, yeme içme alışkanlığını değiştirmek, kariyerinle ilgili yeni bir adım, yeni bir süreç. Yani burada başlatmaktan korktuğun bir şeyi başlatmak için büyük bir cesaret gelecek. Hatta başlığa da onu yazalım yani. Gerçek olan benim, bunu fark edeceksin. Az önce saydığım, dikkat et dediğim konular var ya, bu da sende farkındalık oluşturacak. Yani bu enerjiler hayatına akacak. Gerçek olan benim dediğinde maddi manevi kendine sahip çıkmak var. Kendini ortaya koymak var. Kendini göstermek var. Sözünle, sazınla, dilinle, yeteneğinle Yengeç Burcu sağlamlaşmak var ve bu çok güzel. Ve neticede tüm bunların üzerine gittiğinde zaten burada bir kutlama var arkadaşlar. Yeni arkadaşlar edinebilirsin. Bir zafere ulaşmak. Ama şuna dikkat edin. Bakın burada bazı bir şey var. Şimdi bakın. Bazı Yengeç Burcu arkadaşlarım iş yerinle ilgili ya da çalıştığın ortamla ilgili, bulunduğun yerle ilgili yanlış bir kişiden şüpheleniyor olabilirsin ve yanlış bir kişiyi suçlayabilirsin. Buna karşı dikkat et sevgili Yengeç Burcu. Evet, arkadaş ortam ortamında böyle bir ayıklanma durumları var. Hatta bazılarınız çok böyle saçma sapan söylemlerin, sözlerin içinde de kalabilirsiniz. Ama bak, yanlış kişiye oynamamaya dikkat et. Hani eğer böyle hani bir delil arayayım, bir belge arayayım, bir şey çıkartayım gibi bir durum olursa burada birazcık hani gerçekten e, haksız bir kişiyi suçlayabilirsin. Yani böyle de bir etki var. Buna karşı dikkat et. Onun dışında çok böyle güçlü, yani doğurganlığın, üretkenliğin yüksek, dişil tarafının çok onurlandırıldığı. Dişil derken beyefendi arkadaşlarım şunu söylemesinler. Hani biz dinlemeyelim mi demeyin arkadaşlar. Hepimizde eril dişil var biliyorsunuz. Her zaman söylüyoruz ama her zaman da söyleyemeyebiliyoruz. Bereketin yüksek olacak, dış görünüşünle alakalı bazı yenilikler gerçekleştirebilirsin sevgili Yengeç Burcu. Bunun dışında bahsetmem gereken bir şey var mı? Ee, hayır yok ama burada şöyle bir durum var. Hani içimdeki de ben, dışımdaki de ben. Gördüğüm de ben, görmediğim de ben. Duyduğum da ben, duymadığım da ben gibi. Bir de burada arkadaşlar e, bazı negatif, şimdi bak tutkuların da çok yoğun olacak. Yani böyle ekstra bir çekicilik, cazibe de gelebilir sana bu hafta. Dediğim gibi yani bu yanıltıcı etkilere dikkat et. Eğer senden kaynaklı bir sıkıntı varsa bunu fark ettiğinde de e, o bereketin, o neşenin e, hayatına akmasıyla ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Ye- yengeçlerde böyle enteresan bir akış vardı arkadaşlar. Gitme temaları yine baskın. Fakat bu gitme temaları şöyle. Burada evet bir yüzleşme var. Ba- bu illa hani hepinizin hayatında kavga gürültü olacak diye bir şey yok. Dediğim gibi hani bu enerji gelecek. Herkese farklı etki çalışır pek tabii ki. Burada o içindeki ermişi keşfetmek, yani o bilgeyle hareket, bilge olarak hareket etmek, toparlayıcı bir şekilde hareket etmek senin için çok önemli olacak dedim.
Evet, toprak gruplarından gelecek olan destekler var dedik. Maddi manevi destek dedik. Bunun dışında uyarmadığım başka bir şey var mı bakıyorum. Kaygı, kuruntu, endişe, bunları kesinlikle çalıştırma. Yani değnek dokuzlusu, kılıç dokuzlusu, böyle bir panik, yani kaybetme korkusunu çok taşıyor olabilirsin. Bunlara karşı e, gardını al diyelim, yani savunmanı al tamam ama hani bilge bir şekilde, tatlı bir şekilde Yengeç Burcu. İş yerinde, iş ortamında, hani bak burada sen ve bak bunu gördüm ya, bazılarınız bir delil peşinde olabilirsiniz arkadaşlar. Hani kendinizi aklamak için bir şeyleri açığa çıkartmak istiyor olabilirsiniz ama zaten hani senin arkandan dönen bir şey varsa, gizli saklı bir şey varsa zaten bu açığa çıkacak. Ama dediğim gibi yanlış kişileri suçlamamaya dikkat et ya da yanlış kişiler hakkında hani hak diyoruz ya, hakka girmemeye dikkat et Yengeç Burcu. Böyle bir enerji aktı arkadaşlar. Peki bakalım başka neler gelecek diyelim. Yengeç Burcu arkadaşım için gelecek olan mesaj nedir diyelim. Nar. Çok güzel. Yani zaten burada bereketi fazlasıyla gördük. Bolluk, bereket, hareketli ve verimli bir dönem. Elini attığın her şeyi kazanmak. Yani burada bir zafer var zaten. Güvercin, barışmak, iyi niyetli yaklaşımlar, hayırlı haberler. Her zaman adaletli olmak, iyi niyetli yaklaşmak, tatlı dilli olmak. Evet, bir şey var. Bak belki de bilmeden yaptığın bir hata var. Onunla yüzleşeceksin. Evet yaptım, hani o zaman düzeltirim gibi. Hani bu şekilde davranmak çok önemli olacak dedi. Ve tekerrür dedi arkadaşlar. Başa sarma olayların tekrar etmesi, kısır döngü. Ya bu hafta geçmişte yaşadığın bir olayın tekrarını yaşayabilirsin. Hani e, bir şeyi öğrenmezsek ya da oradan almamız gereken dersleri almazsak aynı şeyler tekrar eder ya arkadaşlar. Öyle bir etkiden bahsetti ve anahtar geldi. Doğru yolu bulmak, aramak ve çözüm üretmek, doğru kapının doğru anahtarı zaten sana verilecek diyor sevgili Yengeç Burcu. Yani burada Ermiş Başak Burcu'nun kartıdır ama belki bazılarınız Başak, hani zaten dedim ya toprak gruplarından bir destek gelecek. Hanımefendi olsun, beyefendi olsun. Ama neticede burada sana bir anahtarın verilmesi, bir bilginin kapısının açılması, belki de biriniz bir, yani bir mülk sahibi olmak da olabilir. Yani bu anahtar da herkese farklı olarak çalışacaktır tabii ki. Peki enerji okumaları bu şekildeydi. Yorum kısmına bu hafta bana bolluğuyla ve bereketiyle geliyor yazabilirsin sevgili Yengeç Burcu. Ya da sadece güneş koyabilirsin ya da mavi yeşil kalp koyabilirsin. Her şey o güzel kalbine göre olsun. Kendine çok ama çok iyi bak. Zorun kolaylaşsın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.